Suriye'de devrim oldu. Etiyopya ve Somali geldi Ankara'ya. Ankara'da bir krizin önüne geçildi. Liderler geldiler, Türkiye'ye teşekkür ettiler. Amerika Başkanı Suriye'de kazanan Türkler dedi. Dünyada bunlar olurken iç siyaset, dünyanın Türkiye'den haberi yok, dünyanın Erdoğan'dan haberi yok, Türkiye'nin de dünyadan haberi yok şeklinde eleştirilerde bulundu. Bu siyaset değil, insanların biraz maalesef aklıyla oynamak oluyor.
Suriyeliler gitmesinler, işçi bulamıyorum, Türkler çalışmak istemiyor dedikleri sözler bana hiç samimi gelmiyor. Herhangi bir markete girdiğiniz zaman oranın yaş ortalamasına bakın derim. yirmi beş, yirmi altı, yirmi üç iş beğenmiyor dedikleri nesil şu anda asgari ücrete tabi bir şekilde çalışıyorlar.
Suriye'de yeni bir hükümet kurulduktan sonra Türkiye Suriye ile münhasır ekonomik bölge anlaşması imzalayabilir. Rejimin değişikliği Türkiye'yi neden ilgilendiriyor diye çok garip garip açıklamalar da vardı. Her şeyi bir köşeye bırakırsak sadece Doğu Akdeniz'deki bir konu bile ilgilendiriyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu, Suriye'de imara hazırız İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak diye bir açıklama yaptı. Vatandaş olarak düşündürdü beni bu. İstanbul'da şu an her yer eşili. Bitmeyen yol çalışmaları her yerde şu an.
Koronavirüsten sonra insanların I Q seviyesi düştü. İçerikler o kadar kötü, o kadar rezalet hale geldi ki. Bu insanlar bu kalitesiz içeriklerin bulunduğu bu şirketleri, bu kurumları nasıl takip ediyorlar? Ben bunu merak ediyorum çünkü G D H olarak bizim önceliğimiz içeriğin kaliteli olması.
En az yüz yaşında olan insan sayısı beş yüz seksen sekiz bin. Bu sayının iki bin otuz yılında bir milyona yaklaşması bekleniyor. Bu sayı bin dokuz yüz doksanda yalnızca doksan iki bindi.
Öyleyse hayırlı ömürler diliyoruz Cahit abi.
Amin. Cümlemize inşallah.
Abi nasılsın?
Teşekkürler İbrahim, sen nasılsın?
Hamdolsun abi, bizdeyiz. Nasıl geçiyor haftan? Gündeminde ne var?
Ya bu hafta dış haberde çok yoğundu. Çok özlemesek de eski dış haberci günlerimize birkaç geri dönüş yapmak zorunda kaldık. En azından hayata karşı birkaç bilgi sahibi olmamız lazım. Bir Türk'ün her konuda en azından bilgi sahibi olması, vizyon sahibi olması lazım. Haftada bize bunu gerektirdi. Suriye'de devrim oldu. Sonra birkaç gün sonra Afrika'daki iki kuvvet Etiyopya ve Somali geldi Ankara'ya. Ankara'da bir krizin önüne geçildi. İşbirliği anlaşmaları imzalandı. Liderler geldiler, Türkiye'ye teşekkür ettiler. Sonra Amerika Başkanı ağzından çıkan her kelimeyi dünya basınını takip ettiği adam geldi. Türkiye hakkında konuştu. Suriye'de kazanan Türkler asırlardır Türklerin kazanmasını hedeflediği şeyi mevcut hükümet başardı dedi. Erdoğan hakkında konuştu. Çetin bir lider dedi, zeki bir lider dedi. Anlattıklarım bir hükümet övücülüğü değil. İç siyasete döneceğiz. Dünyada bunlar olurken Türkiye'nin dış politikadaki bu uygulamaları eleştirirsiniz yahut destek verirsiniz. İç siyaset, dünyanın Türkiye'den haberi yok, dünyanın Erdoğan'dan haberi yok, Türkiye'nin de dünyadan haberi yok şeklinde eleştirilerde bulundu. Bu biraz üzücü bir açıklama. Çünkü Mevcut muhalefete milyonlarca vatandaş bel bağlamış durumda. Aslında muhalefet milyonlarca kişinin bir ümidini temsil ediyor. Aynı zamanda hükümeti destekleyenler için de bir kuvvet. Her zaman bir kurum tehdit altında olursa kendisini geliştirmek zorunda kalır. Biz spor iş yapıyoruz. Futboldan örnek verelim. Fenerbahçe yıllarca şampiyon olursa Galatasaray'ın kendisini geliştirmesi gerekir. Beşiktaş'ın geliştirmesi. Beşiktaş ve Galatasaray stabil kalırsa Fenerbahçe de kendini geliştirme ihtiyacı hissetmez. Ya mevcut muhalefet gerçekten hiç olmadığı kadar son yirmi yıllık dilimde büyük bir ivme yakalamışken tablonun dış siyasette böyle olduğu bir durumda sırf karşı çıkmak için Türkiye'nin dünyadan, dünyanın Türkiye'den haberi yok şeklinde bir açıklama yapması maalesef muhalefete bel bağlayan insanlarda dahi bir ümit kırıklığına yol açtı diye düşünüyorum. Ki bu siyaset değil, insanların biraz maalesef aklıyla oynamak oluyor. Çünkü zaten iç siyasetimizde günlük güneşlik olmayan günler geçiriyoruz. Eleştirilebilecek yahut muhalefet yapılabilecek çok sayıda konu var. Asgari ücret konusu gündemde, ekonomi var, mültecilerin geri dönüşü olacak mı olmayacak mı eleştirilebilecek yahut muhalefetin hükümeti köşeye sıkıştırabileceği onca konu varken gerçekten başarılı olunan bir konu üzerinden sırf eleştiri yapmak için eleştiriye yönelilmesi bana insanların aklıyla alay etmek gibi geliyor. Gerçekten böyle düşünmüyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü onlar milyonlarca kişiyi temsil eden, bizim göremeyeceğimiz yerleri görebilen, bizim ulaşamayacağımız ufuklara ulaşabilen insanlardır. Eğitimleri, geldikleri noktalar. E buna karşın benim, senin, sokaktaki amcamızın, kardeşimizin görebileceği noktaları görmüyor gibi davranmaları üzücü. Çünkü ben hükümetten de ümitli olmak, muhalefetten de ümitli olmak istiyorum. İkisinin de iyi muhalefet, iyi hükümet olup birbirlerini köşeye sıkıştırmasını istiyorum ki siyasetimiz, demokrasimiz gelişebilsin. Ama maalesef bu ümit kırıcı bir açıklama ve gelişmeydi. Umarım hükümet de daha iyi açıklamalarda bulunur, muhalefeti köşeye sıkıştırır. Umarım muhalefet de daha iyi açıklamalarla, mesajlarla hükümeti köşeye sıkıştırır. Birbirlerinin ekmeğine yağ sürmelerine gerek yok. Çünkü bu durumda çıkarlı olan taraf vatandaş olmuyor.
Bir krizin önüne geçildi dedim. Bu kriz neydi?
Afrika'da Somali ile Etiyopya'nın karşı karşıya geldiği bir kriz ortamı vardı. Türkiye'de zaten bölgede yıllardır aktif olan bir siyaset yürütüyor ve bu siyasette arabuluculuk rolü üstlendi. İki ülke arasında bir krize yol açılmadan liderler geldiler, el sıkıştılar, barıştılar, bir de üstüne Türkiye'ye teşekkür ettiler. Tüm bunlar yaşanırken de maalesef muhalefet kanadından Türkiye'nin dünyadan bir haber olduğuna, Türk siyasetinin dünya vizyonuna sahip olmadığına yönelik açıklamalar geldi. Yapma, bunu yapmaya gerek yok.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkürler İbrahim. Yani umarız dış habere bu kadar eskiye dönük araştırmalar, okumalar yapmamıza gerek olmayan günler görürüz. Ama dediğim gibi bir Türk'ün vizyonu her zaman global olmalı. O yüzden bizler de işimiz tarihte, ekonomide, sporda olsa dünya siyasetini ve dünyayı takip etmeye devam edeceğiz.
Abi teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz. Sefa hoş geldin, nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkürler. Neler var gündeminde?
Benim bu hafta gündemimde Suriye var ve Suriye ile birlikte Suriyeliler var. Mülteci sorunu var. Ülkemizde birincisi gerçekten de bir mülteci problemi var. Ancak öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Esed Rusya'ya kaçtıktan sonra, rejim hapishanesinden gelen görüntülerden sonra yani gerçekten de Suriyelilerin neden ülkelerine dönemediğini anlamış olduk. Burada bir kısmı eleştirmek istiyorum. Esed hala daha yönetimdeyken Esed'le görüşmemiz gerek diyen, bununla birlikte gerekirse zorla gidecekler diyen kesimi ben eleştirmek istiyorum. Söyledikleri sözlerin hala arkasındalar mı ve söyledikleri sözler hala kendileri için ne kadar geçerli? Bunları merak ediyorum. Bununla birlikte bir kesimi daha bu konuda eleştirmek istiyorum. Tekstilci olup da eleman bulamıyorum, Suriyeliler gitti, gitmesinler, işlerim aksıyor diyenlere birkaç şey söylemek istiyorum. İşçi bulamıyorum, Türkler çalışmak istemiyor dedikleri sözler bana hiç samimi gelmiyor. İşçi bulamıyorum, kimleri çalıştıracağım diyen esnaflara şunu söylemek istiyorum. seksen milyon kişi de Türk vatandaşı var ve bu Türk vatandaşlığına sahip kişilerden seçecek. İkincisi de gençler iş beğenmiyor diyenlere buradan birkaç söz söylemek istiyorum. Herhangi bir markete girdiğiniz zaman ya da bir hamburgerciye ya da bir pizzacıya girdiğiniz zaman oranın yaş ortalamasına bakın derim. yirmi beş, yirmi altı, yirmi üç oradaki insanlar işlerine bayıldıkları için o işlerde çalışıyor değiller. İş beğenmiyor dedikleri nesil şu anda asgari ücrete tabi bir şekilde çalışıyorlar. Bu tarz şeyleri de düşünmelerini isterim.
Teşekkürler Sefa. Ömer nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim abi. Sizlere sormalı.
Ben deyim, teşekkürler. Nasıl bir hafta geçirdin? Gündeminde neler var?
Bu geçtiğimiz hafta herkeste olduğu gibi benim için de Suriye gündemiydi. altmış bir yıllık bir Baas rejimi devrildi. Tabiri caizse altmış bir yıllık esaretten kurtuldu bir ülke. Suriyeliler kendi ülkelerini kalkındırmak için yeni arayışlar içerisindeler. Yeni hükümetin kurulması, insanların nasıl geri döneceği veya ülkenin nasıl kalkınacağı gibi birçok konu var. Umarım en kısa zamanda bunu halledebilirler. Biz de Türkiye olarak bu konuda destek sağlıyoruz. Ama benim için bir yandan da önemli olduğunu düşündüğüm bir konu daha var. Suriye'nin de kıyıdaşı olduğu Doğu Akdeniz. Abi Doğu Akdeniz'de bildiğimiz üzere Yunanistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye, Güney Kıbrıs, Suriye, Filistin, Mısır gibi, Lübnan gibi birçok devletin kıyısı var Doğu Akdeniz'e ve burada hidrokarbon yatakları var. Önemli bunlar bizim için. Bölge ülkeleri için de çok önemli. Biz bu konuda kendi münhasır ekonomik bölgemiz için Libya ile anlaşma yapmıştık. Bu büyük bir kazanımdı bizim için. Yunanistan buna çok sinirlenmişti. Avrupa Birliği de keza öyle. Bunun büyük yansımaları olmuştu. Aynı şekilde geçtiğimiz günlerde birkaç kurum, kuruluş ve kişi tarafından da ortaya atıldı bu fikir. Bence gayet iyi bir fikirdi. Suriye'de yeni bir hükümet kurulduktan sonra Türkiye, Suriye ile münhasır ekonomik bölge anlaşması imzalayabilir. Burada dikkat çekmek istediğim nokta da şu. Biz mesela kendi ülkem olduğu için övmüyorum yani. Sadece gerçekleri söylemeye çalışıyorum. Yunanistan'da hayatta bir Sevilla haritası var. Orada sadece kazanan Yunanistan. Diğer ülkelerle anlaşmalar yapmak istiyor ve yaptığı anlaşmalarda tek kazançlı ülke Yunanistan. Ama bizim münhasır ekonomik bölge anlaşmalarımızda kıyıdaş ülkelerle kazan kazan politikası var.
Hatta Mısır da buna sıcak bakıyordu. Libya ile yaptık. Suriye ile de yaparsak ilerleyen günlerde tabii dış politika nasıl seyreder bilmiyorum. Lübnan'la ve Mısır'la da yaparsak Yunanistan'ı tamamen Doğu Akdeniz'den çıkarmış oluruz. Bunun bize büyük bir katkısı olacak. Şey diyenler oluyordu mesela, Suriye'deki bu rejimin değişikliği Türkiye'yi neden ilgilendiriyor diye çok garip garip açıklamalar da vardı. Yani her şeyi bir köşeye bırakırsak sadece Doğu Akdeniz'deki bir konu bile ilgilendiriyor gördüğümüz üzere. İnşallah yakın zamanda bunlarla ilgili bir adım atılacağını da düşünüyorum açıkçası.
Ömer teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi.
Kendine iyi bak, haftaya görüşürüz.
Sağ olun abi, siz de.
İbrahim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyi diyelim, iyi olsun abi.
Yine hangi e, bitmeyen yol çalışmasıyla bizlerlesin?
Bitmeyen bir yol çalışması değil. Biliyorsunuz siz de Suriye'de bir devrim oldu yakın zamanda. Bunun üstünden Türkiye'de yansımaları oldu. Bazı siyasilerin reaksiyonları oldu. O siyasilerden biri de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu oldu. Kendisi bir açıklama yaptı. Suriye'de imara hazırız İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak diye bir açıklama yaptı. Vatandaş olarak düşündürdü beni bu. Niye düşündürdü abi? İstanbul'da şu an her yer eşili. Her yer ama hani Kadıköy, bizim Beyoğlu, Bahçelievler Belediyesi her yer eşili ve bitmeyen yol çalışmaları her yerde şu an.
Bazı semtler köstebek yuvalarını andırıyor bana.
Abi evet. Kesinlikle ve çalışmanın olduğu yerde bir açıklama yazısı yok. Ne zaman bitecek, nasıl olacak, ne çalışması yapılıyor? Ben bazen görevlilerle de konuşuyorum ama bir cevap yok. Dün akşam örnek vereyim mesela. Dün akşam evime gidiyorum. Bizim orada o bitmeyen çalışma hala bitmedi bu arada. Fen işlerinden biri bana demişti ki on günde bitecek burası. Ben de ona bunun fiziken imkansız olduğunu, altı buçuk aydır süren çalışmanın on günde toparlanamayacağını izah ettim ama kendisi işin başında olan kişi olarak daha iyi bildiği için benden sinirleniyorum buralarda abi. Gerçekten kızıyorum. Elimde değil yani. Bu bizim kanayan yaramız oldu artık. Çünkü mahallede esnaf kan ağlıyor. Yağmur yağdığı zaman çamur oluyor. Ya işe geleceğiz. Elimize yüzümüze dikkat etmemiz gerekiyor. Ayakkabımıza, üstümüze, başımıza. Yok, her yerimiz çamur oluyor. Yaya bir şekilde bir yolda yürüyemediğinizi düşünün arkadaşlar. Takipçilere de sesleniyorum. Yaya bir şekilde ilerleyemiyorsunuz yolda. Evden çıkıyorsunuz ve önünüz her yer çamur.
Yani imar olmaz mı Suriye'de diyorsun?
<laughs> Yani <laughs> tepkimi bu şekilde vermiş olayım ya ben. Bu açıklamaya sadece gülerim. Vatandaş olarak ama. Tekrar söylüyorum. Daha önceki yayınlarda da söyledim. Sen de biliyorsun bunu abi. Siyaset benim umurumda değil. Nefret ediyorum siyasetten.
Evet, İbrahim'in siyasetle bir alakası yok. Bunu her yerinde dile getirmek durumunda hissediyor. Ee, zor durumda da kalmak istemez. Ben de şahidim. İbrahim gerçekten siyasette bir alakası yok.
Sayın İmamoğlu neden böyle bir açıklama yapıyor? Neden böyle bir gereksinim duyuyor? Ben bunun arkasını merak ediyorum. Ya da birileri o zaman hadi buyurun dediği zaman reaksiyon nasıl olacak? Hani gerçekten İstanbul Büyükşehir Belediyesi Suriye'de imar mı yapacak? İstanbul'da bitmeyen çalışmaları düşünüyorum. Kendi semtimde durmuş olan, atıl bir şekilde bırakılmış olan kentsel dönüşümü düşünüyorum. Yani orası savaştan çıkmış bir memleket şu an. Aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. İki buçuk ay deprem bölgesinde kaldım. Veya ne kadar sürede toparlanan insan aşağı yukarı bir tahminde bulunuyor ama nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bir ülkede imara hazırız.
<laughs> Yani hala daha komik geliyor abi bana.
Güzel bir muamma.
Muamma, evet. Sagopa Kajmer'den muamma, severiz kendisini.
İbrahim, ağzına sağlık.
Teşekkürler abi.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın, haftaya görüşürüz.
Burayı keseriz Sefa. Kat.
Neler yaşandı bu hafta?
Ya uzun süredir düşündüğüm bir mevzu vardı. Yine aklıma geldi. Yine canım sıkıldı bu mevzudan ötürü. Hepimiz hep birlikte düşünelim istiyorum şu anda bu konuyu. Koronavirüs öncesi ve sonrası insanlardaki değişimler, kurumlardaki değişimler. Koronavirüsten sonra insanların I Q seviyesi düştü. Bir düşünün, şu anda fenomen olan insanlara bir bakın. İnsanlara rol model olan, insanlara öncülük eden, fikirlerine önemsedikleri insanlara bir bakın şu anda. Bir bakın. Ya da bazı kurumların kendini nasıl rezil ettiğine bir bakın. Sağda solda. Diyorlardı ya koronavirüs aşısı olmayacağız, yan etkileri vardır diye. Belki yan etkisi salaklıktır yani. Hani <laughs> özür dilerim. İsim vermeden anlatmak istiyorum.
Tabii.
Mesela bir milyon, iki milyon, üç milyon, beş milyon takipçisi olan bir kurumsun, bir şirketsin ve insanlara o kadar değersiz içerikler veriyorsun ki kendin bile takmıyorsun yani. Öyle sallıyorsun, geçiyorsun. Araştırman yok, metnin yok, sesin yok. Video kurgun çok kötü. Yani her şeyin çok kötü. Bir de çıkıp reklamını yapıyorsun, para basıyorsun bu kötü şeye. Bot alıyorsun, izlenme, fake, sahte içerikler paylaşıyorsun falan. Saçma sapan durumlar var.
Kalitesizlik normalleşti mi biraz?
Ya kalitesizlik normalleşmenin yanında insanlar o kadar I Q'su düştü ki her şeyi kabul etmeye başladılar. Ne kadar berbat, ne kadar üzerinde uğraşılmamış bir iş varsa bu etkileşim manyağı böyle fırlar gider yani. Bu insanların basiti sevmesinden kaynaklanıyor olabilir. Buna bir şey demiyorum. Tabii ki güzel içerikler var. Yok değil. Ama koronavirüsten sonra içerikler o kadar kötü, o kadar rezalet hale geldi ki. Bunu nasıl kabul ediyoruz? Ben bunu sormak istiyorum. Ya bunu nasıl kabul edebiliyoruz ya? Başka hiçbir sorum yok. Sadece buna sinirlendim. İnsanlar çıkıp kendi reklamını yaparken, seminerler düzenlerken bu insanlar bu kalitesiz içeriklerin bulunduğu bu şirketleri, bu kurumları nasıl takip ediyorlar? Ben bunu merak ediyorum. Çünkü G D H olarak bizim önceliğimiz içeriğin kaliteli olması. Yani biz bir içerik kaliteli değilse paylaşmıyoruz. Bir içerik özen gösterilmemişse, bir içerik herkes için tamam değilse paylaşmıyoruz. Biz buna özen gösteriyoruz. Biz araştırmasına, yazımına, seslendirmesine, kurgusuna ayrı ayrı bakıyoruz. Revizeler veriyoruz. Kendi, kendi ekip olarak revizeler veriyoruz. Herkesin yaptığı iş bireysel değil burada.
Herkes bir ekibin parçası ve bu ekibin parçası olarak ilerliyoruz. Neden? Çünkü insanlara daha iyi içerikler sunalım, daha kaliteli vakitler geçirsinler diye uğraşıyoruz. Diğer içerikler sinir bozucu oluyor işte. Teşekkür ederim.
Cahit abi nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız? Uzun zaman oldu katılmayalı.
Özlettiniz kendinizi.
Evet. Siz de. Abi. Biz de sizi özledik.
Bizdeyiz abi. Çok teşekkürler. Gündeminde ilginç konular olduğunu düşünüyorum. Neler var?
Doğru düşünüyorsun. Uzun yaşamak. Ee, son dönemde yüz küsür yaşında olan insanlarla ilgili haberler duymaya başladık. İşte hayatını kaybetti, şöyle oldu, böyle oldu gibi. Mesela en son yanlış hatırlamıyorsam yüz küsür yaşındaki dünyanın en yaşlı erkeği hayatını kaybetti.
Evet.
Şu soru ilk bence sorulması gereken soru. Daha uzun yaşamak mı yoksa iyi yaşlanmak mı? Birleşmiş Milletler nüfus bölümüne göre şu anda içinde bulunduğumuz iki bin yirmi dört yılında en az yüz yaşında olan insan sayısı beş yüz seksen sekiz bin. Bu sayının iki bin otuz yılında bir milyona yaklaşması bekleniyor. Bu da tabii tıptaki gelişmeler, beslenme alışkanlıklarının iyileşmesi ve genel olarak yaşam standartlarındaki iyileşmelerle paralel olarak gelişme gösteriyor. Bu sayı bin dokuz yüz doksanda yalnızca doksan iki bindi.
Peki senin için Cahit abi uzun bir yaşam mı yoksa daha kısa ama daha nitelikli sayabileceğim bir yaşam mı?
Yani mümkünse uzun ve kaliteli yaşam, elden ayaktan düşmeden böyle dolu dolu.
doksan beş yaşında sahilde koşu yapan bir Cahit Atik.
Evet. Bunu Amerikalılar da sık sık görürüz. Hatta evet, takılıp düşmeden tabii.
Joe Biden. Evet. <laughs>
Kendisiyle röportaj yapmıştık. NASA profesörü. Türkiye'ye geliyor. seksen bir seksen iki yaşında mesela. Yani kıta değiştiriyor. Daha sonra kruz gemisiyle tura çıkacak. Böyle bir yaşlılığa varım.
Evet ya. Kendi Anadolu'daki dedelerimizi, ninelerimizi düşününce hani yetmiş beş seksen yaşından sonra yaşam standartlarının zorluğuyla kamburlarından yürümekte zorlanan insanlar görürken dünyanın bir ucunda aynı yaşta çok daha farklı bir yaşam süren insanlar görüyoruz.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
Ya bu da işte hani az önce belirttiğim gibi içinde oldukları hayat koşullarıyla, ekonomik durumla alakalı bir durum.
Uzun ve nitelikli bir yaşam diyorsunuz.
Mümkünse öyle, değilse yine her halükarda elden ayaktan düşmeden kısa ama tabii dolu dolu, kaliteli bir yaşam. Kimseye muhtaç olmadan.
Öyleyse hayırlı ömürler diliyoruz Cahit abi.
Amin. Cümlemize inşallah.
O zaman bir Fatiha ile kapatalım.